Selamlar arkadaşlar. Bugün FreeCAD ile render nasıl yapılır o konuya girmek istiyorum. Size kısa bir video hazırlayacağım. Şimdi FreeCAD'de render yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Ama FreeCAD kendi üstünde render yapamıyor. Neden yapamıyor? Çünkü gerek yok. Herkesin render'a ihtiyacı yok. Şimdi burada render yapabilmemiz için bir iki tane eklenti var. Onu kuracağız. Şimdi hemen ona geçelim. Buradan Tools, Add-on Manager'a giriyoruz. Şu Search bölümüne Render yazdığımızda bakınız POV-Ray ve Render diye iki tane eklentimiz var. FreeCAD üzerinde render yapabilmemiz için. Biz burada ikimizi, ikisini de ikisini de yüklüyoruz. Çünkü ikisi de bizim için gerekli. Şimdi geçelim diğer render olayına. Şimdi diğer render motor eklentimizi yükledik. Render yazıyor. Ona geçtim. Şimdi burada farklı render motorlarını kullanabiliyoruz. Bunlar daha karmaşık sistemler. Bu sürekli güncelleniyor bu eklenti. Evet, geldi. Şu anda render ile ilgili eklentimiz FreeCAD'imize yüklendi. Şu anda hiçbir şey yok. Şimdi burada öncelikle render motoru seçimimizi yapacağız. Benim tavsiyem ya Appleseed ya da Cycle, pardon, LuxCore Project'i yüklemeniz. Şimdi burada iki tanesini ben size anlatacağım. Şimdi Appleseed'e girelim. Appleseed Render diyoruz. Bakınız burada web sitesi var. Buradan download ediyoruz Appleseed Render motorunu. Bu çok güçlü bir render motorudur. Bakın ondan yapılan bir animasyon. Şöyle kısaca e, göstereyim. Bu kırmızı başlıklı kız değil, mavi saçlı kız. Aç! İşte bu animasyon yapılmış bir resim. Burada da bir e, ayrı bir heykel render edilmiş. Buradan download diyerek indirebiliyorsunuz. E, iki nokta bir nokta sıfır beta versiyonu. Download dedikten sonra bunu Bunu bilgisayarınıza yüklüyorsunuz. Buradan indirip yüklüyorsunuz. Şuradan da göstereyim. Appleseed neredesin? <clears throat> Evet, ben silmişim onu. Şöyle göstereyim nasıl indirileceğini. Kaydet diyorum. Ha, varmış zaten. <clears throat> Niye biz göremedik? Tamam, bakalım şimdi tekrar. Görünüm, sıralama ölçütü, artanı da at diyelim. Şuradan ya bu Windows var ya, beş para etmez. Aradığımızı bile bulamıyoruz. Görünüm, sıralama ölçütü, gruplandırma ölçütü, at. Heh. Evet, burada zip dosyası. Bakınız, bunu bu şekilde zip dosyasını açıyoruz. Benim burada e, C'nin altında FreeCAD adında bir klasörüm var. Burayı ben bunu kopyaladım. Aynı şekilde Lux Render var. LuxCoreRender. Bunu da download diyoruz. Burada önemli olan standalone versiyonunu çalıştırmanız. Yani şu standalone release versiyon iki nokta altı. Linux kullanıyorsanız bunu, Mac kullanıyorsanız şu ortadaki elmalı olanı, Windows kullanıyorsanız ise bunu indirmeniz gerekir. Evet, buradan indirdikten sonra bu da zip dosyası. Bu zip dosyasını da ben burada FreeCAD diye bir klasör açtım. Onun içine indirdim. Bakınız, Appleseed burada. LuxCoreRender burada. Siz isterseniz başka yere de indirebilirsiniz. Bu önemli değil. Nerede olduğu önemli değil. Şimdi bundan sonra bunun ayarlarını yapacağız. Buradan Edit yani düzenle menüsüne giriyoruz. Buradan ayarlara, Preferences'e giriyoruz. Bakın burada render bölümü var. Burada bakın bir sürü render motoru ile ilgili ayarlar var. Appleseed var. Cycles var. Cycles Blender'ın kullandığı e, render motoru. Ama şu anda standalone versiyonunu bulmakta zorluk çekiyorum. LuxCore var. POVRay var. Yine burada POVRay'ı de kullanabilirsiniz. O S P, P B R T Ray, Linux, Plugins. Ee, burada farklı Ayarları var. Advanced Debug, e, User Frequent Not Recommended. Yani bunları kurcalamanıza gerek yok. Şimdi burada ayarları yapıyoruz. Appleseed için ayarlarını hemen söyleyeyim. Appleseed Command C L I Path. Bunu göstermemiz lazım. Buradaki üç noktaya tıklıyoruz. Buradan FreeCAD Appleseed Bin klasörünün altına giriyoruz. Bakın burada Appleseed C L I exe dosyasını göster, gönder, gör, burada seçiyoruz. Yani şu dosya. Şu dosya. Appleseed C L I nokta exe. Bunu seçtikten sonra bunu test edebiliriz. Teste bastığımızda bakın success dediğinde doğru dosyayı seçmişizdir. Ondan sonra Appleseed Path, Studio Path. Buraya geliyoruz. Yine FreeCAD Appleseed. Tabi bu Appleseed klasörünü siz nereye koyduysanız orada arayacaksınız. Burada Appleseed Studio, yani şu dosya. Appleseed Studio nokta exe dosyasını seçiyoruz. OK diyoruz. Tekrar buradan teste bakarak bunun doğru olup olmadığını görebiliyoruz. Evet. Şu anda doğru görünüyor. OK. Şimdi gelelim LuxCore Render'a. Şu bölümdeki e, ayarlar da bununla ilgili. LuxCore Command C L I Path. Bakınız burada ikisini de şunu seçiyoruz. LuxCore U I nokta exe'yi seçiyoruz. Buradan teste tıklıyorum. Success dedi. Aynı şekilde LuxCore U I Path bölümüne de aslında burada bize dosyayı yolunu istiyor. Bunu seçiyoruz yine. OK diyoruz. Test dediğimizde bakın success, başarılı. Şöyle bir göz atın buna. iki saniye bekliyorum. Tamam. OK. Şimdi biz burada bir sahne oluşturacağız. Sahnemizde öncelikle ışıklar olabilir. Kamera koyabiliriz. Bunların hepsini yapacağız. Şöyle başlayalım öncelikle. Şimdi burada ilk yapacağımız iş şurada hangi motoru kullanacağımızı seçmek olmalı. Öncelikle Appleseed Project'i kullanalım. Buradan şunu tıklıyorum. Burada iki, dört, beş seçenek geliyor. Appleseed Flat, yani düz bir sahne, standart sahne, stüdyo koyu renk, stüdyo açık renk ve güneş ışığı altında. Burada tabii ki mesela bir ev filan tasarlıyorsanız burada Sunlight'ı kullanabilirsiniz. Ama biz burada e, bir Malzemeyi render edeceğimiz için ben burada standartı seçeceğim. Standart Appleseed'i seçeceğim. Çünkü burayı ışıklandırmayı kendim ekleyeceğim. Hemen ışıklandırmayı ekleyeceğim için standartı seçiyorum. Aç diyorum. Tamam. Şu anda bakın burada bir Appleseed Project diye bir bölüm oluştu. Şimdi burada yapacağımız şey bu da iki tane objemiz var. Bu iki objeyi bu Appleseed Project'in içine aktarmak. Bunun için de şurada bakınız Rendering View diyor. Yani bu iki objeyi bizim sahnemize aktaran düğmeye tıklıyoruz. Evet, bu iki objemiz sahneye geldi. Çok güzel. Şimdi ışıklarımızı ekleyeceğiz. Ben şimdi burada bir tane point light ekleyeceğim. Ekledim şu anda. Point light'ı şurada görünüyor. Tabi bunun yerini göremiyoruz. Transform diyorum. Bunu çıkaracağım buradan. Şöyle. OK diyorum. Bakın burada görünüyor. Bunların görüntüsünü arttırabilirsiniz. Burada şu sol tarafta View bölümünde, pardon View bölümünde, Data bölümünde e, radius diyor iki milimetre. Bunu beş milimetre yaparsanız bu büyür ya da on milimetre yaparsanız daha da büyür. Şuradan ışık rengini seçiyoruz. Bu da ışığımızın gücünü belirtiyor. Yani ışığımız ne kadar ışık gücü yayıyor. Yerine bakıyorum. Yeri güzel. Şimdi burayı tek lambayla, tek ışıkla bir render edeceğim. Tabi bu ışık şu anda sahnemizin içinde değil. Bunu sahnemizin içine koymak için tekrar şuraya geliyoruz. Rendering View komutuna tıklıyoruz. Bakınız bu da girdi sahnemizin içine. Şimdi burada yapacağımız şey materyal. Şimdi eskiden FreeCAD materyalleri kullanabiliyor, kullanılabiliyordu. Ama şimdi daha farklı materyaller de kullanılabiliyor. Ee, mesela G P U Open materyalleri, bu A M D'nin geliştirdiği bir materyal sistemi ve ücretsiz olarak dağıtılmakta. Ambient C G Material Library, Import Material X Files. Buradan Material X dosyalarını import edebilirsiniz. Ben şimdi burada G P U Open materyallerini kullanacağım. Hem size göstereceğim. Ama önce bunu materyalsiz bir render edelim. Yani şu haliyle bir render edelim. Burada Angular Deflection var. Bu ayar bizim oval yüzeylerimizin ne kadar köşeli veya köşesiz olacağını gösteriyor. Buradaki değer küçük olursa Objelerimiz, oval objelerimiz, dairesel, elips vesaire yüzeyler daha e, keskin ve net bir şekilde oval olduğunu görebiliriz. Ben bunu sıfır bir yapıyorum. Çok büyük değerler alırsanız renderınız çok çok uzun sürer. Onun dışında burada render penceresinin büyüklüğü var. Render height. Ben bunu sekiz yüze sekiz yüz yapıyorum. Ondan sonra Appleseed use caustic. Yani caustic nedir? Şimdi render'a uzak arkadaşlar bu bilemez bunu. Şöyle söyleyeyim size. Mesela bir bardak suyu şeye koydunuz. Ya su olmasın da mesela şarap var. Rengi ne renk? Kırmızı. Bu şarabın içinden ışık geçtiğinde ne olacak? Bu ışığın rengi kırmızıya dönecek ve masanın bir bölümünde kırmızı bir optik oluşturacak. İşte bunu hesaplaması için buradan Caustic'i aktif hale getiriyoruz. Buna gerek yok şu anda. Çünkü yaptığımız olay basit. Bir tek Denoiser'ı buradan e, aktif hale getireceğiz. Bu da bazı noktaların oluşmasını engelliyor. Evet, bunları yaptık şu anda. Bakın ben şimdi şurada render'a basarsam hiçbir şey olmaz. Buradan Appleseed Project'e geliyorum. Bunun üstüne tıklıyorum. Ondan sonra buradaki Render Project düğmesine tıklıyorum. Bana sayfam açılıyor. Appleseed'in sayfası. Şu anda render yapmıyor. Yapacağımız şey ya F beşe basacağız ya da rendering bölümünde Start Interactive Rendering'e gireceğiz. Evet, şu anda bakın başladı. Interactive Rendering yapıyor. Bu sürekli render'ını geliştiriyor şu anda. Tek ışıkla yaptık. Bekledikçe bu daha keskin bir render haline geliyor. Beklemenin bir anlamı yok. Stop rendering diyorum. Şunu şöyle ortaya alayım. Materyal kısmına geçebiliriz. Şimdi bunlara materyal ekleyeceğiz. Şuradan G P U Open Material bölümüne tıklıyoruz. Bence bu eklenti için güzel bir olay olmuş. Şurada şöyle bir kare çıkıyor. Şunu tabi bu sizi rahatsız ediyorsa şöyle buraya gelip tekrar geri gelirseniz o yok olur. Burada bir sürü materyal var. Biz buradan metal bölümüne geliyoruz. Bakın burada farklı materyaller var. Alüminyum, brass, gunmetal, copper, gold foil, cast iron, damaged.
Buradan bir tane materyal seçelim. Mesela cast iron dökme demir oluyor. Bunu tıkladım, bakın geldi. Şurada değişik seçeneklerimiz var. Bunlar bizim çözünürlüklerimizi değiştiren seçenekler. Ben buradan otuz bir megabayt olanı seçiyorum. İndir diyorum. Bu materyali şimdi sistemimize indiriyor. Cast Iron Damaged. Bekliyorum. Down dedi. Kapatıyorum. Şimdi
Operasyon.
ha devam ediyormuş kayıt. Onu seçtik. Şimdi elle tutulan bölümüne de bir bölüm seçelim. Burada farklı plastik var. Roofing var. Roofing neyse. Ha, çatıymış. Ee, fabrics. Base material. Acrylic plastic. Dark. Ee, paint. Old paint. Car paint. Tekrar metal bölümüne gelelim biz. Buradan tutma yerinde alüminyum brushed seçelim. Buradan da yedi megabaytlık olanı indiriyorum. Down, OK, kapat. Tamam, burası tamam. Şimdi geldim buraya. Evet. Şimdi burada Appelseed projemin altına bunları koydum. Şimdi materyallerimi objeme ekleyeceğim. Şimdi öncelikle buradan gövde ve tutma yeri. Bir gövdeyi seçtim. Gövdeye buradan materyal atacağım. Burayı tıklıyorum. Bakınız burada Apply Material var. Burayı tıklıyorum. Cast Iron Damaged. Bunu seçiyorum. OK diyorum. Artık bunun materyali bu. Diğerini seçiyorum. Buna da Alüminyum Brushed diyorum. Bunun da materyali bu oldu artık. Şuradan refresh yapıyorum. Şimdi artık render işlemine geçebilirim. Şuradan perspektif görünüşe girelim. Şöyle ortalayalım. Bir de kamera ekleyeceğim birazdan.
Appleseed projemizi tıkladım. Buradan render düğmemize tıklıyorum. Bizim Appleseed ara birimi açılıyor. Buradan F beşe basıyorum. Oo, gayet iyi. Tek lambayla gayet iyi bir render. Şimdi bu şekilde render yapıyor. Şimdi şuradan rendering'i stop rendering diyorum. Buradan start final rendering, yani F altı diyeceğim. Evet, şu anda final rendering'i yapıyor. Bu biraz zaman alacağı için sizi bekletme müziğini almayacağım. Buraları keseceğim. Evet, bakın render bitti. Burada bazı hatalar oluştu. Bunlar olabilir. Render işi çünkü biraz karışık bir iş. Her zaman on numara beş yıldız olacak diye bir kaide yok. Ee, burada denoise burada hatalar oluşturdu. Kapatıyorum bunu. Şimdi buradan denoise'ı kapatacağım. Tekrar false yapıyorum. Ee, bir de bunun heh, şimdi tekrar buraya geldim. sıfır bir Angular Deflection. Bunu küçültebilirsiniz daha fazla. Şimdi bir ışık daha ekleyelim burayı. Point light ekleyeyim. İkinci bir point light. Nereye? Transform diyelim. Onu da şöyle ekleyelim. OK diyorum. Şu anda iki tane point light'ımız oldu. Şimdi bu point light'ımı da tekrar sahnemin içine almak için Render View'a tıklıyorum. Bakın bu da sahnemin içine girdi. Burada mesela şöyle yapabilirsiniz. Şu klasör tuşuna tıklayıp şurayı rename light deriz. Light. Şu ve şu, pardon, şundan şu light'ı şunun içine alabiliriz. Evet. Şimdi bunların değerlerini biraz düşürelim. altmış watt diyor bu. kırk watt'a düşürelim. Diğerinde kırk watt'a düşürelim. Şimdi tekrar render edelim bunları. Şöyle yapalım bu sefer. Evet. Geldim burayı. Appleseed'e tıkladım. Objeme tıkladım. Render işlemi için F beşe tıkladım. Benim render işlemim başladı. Bu uzun sürecek. Bu e, sürekli sizin yaptığınız render'ı iyileştiren bir e, render sistemi. Yani sürekli bir render yapıyor burada. Ne kadar uzun süre beklerseniz o kadar iyi render yapar. Tamam. Bunu görmüş olduk. Şimdi bunu kapatıyorum. Şimdi gelelim LuxCore Render'a. Buradan Appleseed'i anlattım. Tekrar geliyorum. Hiçbir şeyi bozmadan burayı LuxCore Render diyorum. Buradan da Studio Dark seçeceğim. Bakınız burada Linux LuxCore Render Studio Dark geldi. Şimdi burada materyallerimi seçiyorum. Şimdi tabi bu Appleseed'i buradan kaldırıyorum öncelikle. Bunu yes diyorum. Kaldırıyorum. Çünkü bu kafa karışıklığı yaratacak. Buradan ışıklarımı ve objelerimi seçtim. Sahneme ekle diyorum. Evet, ekledi şu anda sahneme. Her şey hazır mı? Bakalım hazır mı? Şimdi objelerime bakıyorum. Bu gövde iron. Evet. Tutma yeri Brushed. Evet. Şu anda her şey hazır. Şimdi LuxCore'a tıklıyorum. Render'a tıklıyorum. Bunun açılan sayfası daha farklı olacak. Şöyle bir sayfa açılıyor. Şu an birazdan işlemlere başlayacak, render işlemlerine. Burada hangisi işinize gelirse onu kullanabilirsiniz. Burada farklı ayarlar var. Ee, mesela Metropolis'i alıp Engine, Pet C P U, B D C P U farklı seçenekler var ama bunların hepsi çalışacak diye bir kaide yok. Bazen çalışmayabiliyor. Bazen hatta render işleminizi kilitleyebiliyor. Interpolation mode, linear, refresh, refresh interval, tools, Ranger, Render Engine Editor, Sampler Editor, The Metropolis Advanced Editor dediğimizde bakınız şöyle farklı ayarlar var burada. Burada Render Engine Editor dediğimizde dediğim gibi Thread bölümü on iki şeyi kullanıyor.
Ee, Force Black Background, zaten black bizim background'umuz. Burada da Advanced e, Editor, yani daha gelişmiş ayarlar buradan yapılabiliyor. Siz buraları görmeyeceksiniz. Render işlemini bitirdikten sonra resmi göstereceğim size. Evet, şu anda yeterli çözünürlükte kapattım. Hop, geldi burada. Bunu artık Save Image As yaparak kaydedebilirsiniz. Resimler bölümüne kaydedelim. Kaydet. İsim koyalım. Render one. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde render işlemlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. FreeCAD'de render yapmak sorun değil. Çok da kolay.